Burada mı o siyah beyaz? Ay, ben de bunu bekliyordum. Ay canım benim. Minnoşum. Başarıyı mı bekliyorsun sen aşkım? Hoş geldin.
Ne yaptın bebeğim? He? <laughs> Bismillah. Artık eve gitme zamanı geldi. Gel. İki tane yaş mama getirsene. Yaş mama. Şöyle sıkıştır kızım, öyle değil. Heh, öyle değil. Bak. Heh, aferin.
En çok bunu mu
Hava karardı. He?
En çok bunu seviyormuş.
Bir tane de şey var ya, öbür dağda var ya. Bununla onun arasında kaç kilometre var? Herhalde 60-70 kilometre vardır. Bu çok uzaklarda. Artık hava karardı. Bizim de eve gitme saatimiz geldi. Mama bitti de evden <laughs> mama aldık, geri çıktık. Birkaç tane daha yavru vardı böyle bekleyen. Suyu var arkadaşlar, biliyorsunuz. Gidelim mi?